Şu şekilde. Her şeyden önce güvenlik. Tek bir artı kablosu geliyor. Artı kablosu burada köprüleniyor. Diğer amfiye. Bir şase geliyor buradan. Şöyle bir kablo şase. Şase de buradan tek geliyor. Görüyorsunuz. Üstünden bir kablo diğer amfiye şase köprüleniyor. Böyle bir montajlama yapılmış. Ama şöyle bir montajlama yapılmış. Bu şekildeydi. Açtığımda şaşırdım yani. Bir de hiçbir şekilde makaron ve yüzük kullanılmamış. Direkt şu araya sıkıştırılmıştı. Bu kablo buradan çıksa, şu amasör kulesine gelse gerisini siz düşünün. Düzeltmelerini yapacağız.